Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün emekliliği ve tasarrufu konuşmaya devam ediyoruz. İlginçtir. Özellikle pandemi ile birlikte tüm dünyada, sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada tasarruflar ciddi oranda arttı. Hatta uzmanlar buna tırnak içinde tasarruf, tasarruflar çıldırdı bile diyebiliyor. Ki biz de bu cümleyi kullanıyoruz. Tasarruflar gerçekten çıldırmış dünyada. Dünyada da böyle, Avrupa'da da böyle. Amerika'yı bu işin dışında bırakıyoruz biraz ama Avrupa'da ve aynı şekilde Türkiye'de de ciddi bir e, tasarruf artışı yaşanıyor. E, ve e, aynı baktığımda mesela ben Merkez Bankası'nın son raporuna biraz sonra konuğumuzla da konuşacağız detaylı. Ciddi bir tasarruf artışı var. Peki e, tasarruf deyince de akla B E S geliyor. Hakeza B E S'te de çok ciddi bir e, yükselen bir trend var. O da ilginç. Bunların hepsi ilginç gelişmeler. Aslında bugün bakıyorsunuz emeklilik şirketinin yöneticileriyle konuşuyorsunuz. Onlar bile yani biz bile şaşırdık diyorlar. Neden böyle? Biraz onları konuşmak istiyoruz. Ee, yayın konuğumuz MetLife Emeklilik Genel Müdürü Sayın Deniz Yurtseven bizlerle birlikte. Ee, bütün bunları konuşacağız ve aynı zamanda B E S'te neler oluyor konuşacağız. Tabii e, benim bir tespitim var. Burada en büyük faktörlerden bir tanesi, Türkiye bazında, bacağından bahsediyoruz bazında. En büyük faktörlerden bir tanesi son iki yıl, iki üç yıldır özellikle bireysel emeklilik sisteminde getirilerin ciddi boyutta olması da kişileri sisteme sadık hale getirdi diyeceğim. Bakalım Deniz Bey ne diyecek? Sayın Yurtseven, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi arkadaşlar bir haber hazırlamışlar. Önce bir haberi birlikte izleyelim. Sonra sizle şu tasarruflar, ya tasarruf çılgınlığını bir konuşalım. Ne oluyoruz? Niye kişiler bu pandemide tasarruf ediyorlar? Haber haber dönüşü birlikte bunun bir sohbetini yapalım Deniz Bey.
Memnuniyetle.
Efendim bir küçük haberimiz var. Sonra e, tasarruflar neden çıldırdı konuşacağız.
Türkiye Sigorta Birliği devlet katkısının bireysel emeklilik sisteminin büyümesinde ve teşvik edilmesinde önemli bir etken olduğunu belirterek katılımcıların yıl bitmeden ek katkı payı ödeyerek iki bin yirmi yılı için geçerli maksimum devlet katkısı tutarı olan sekiz bin sekiz yüz yirmi hak edebileceklerini hatırlattı. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Atilla Benli, yüz yedi bine yakın katılımcımız BES'teki devlet katkısı ve getiri nedeniyle emekliliğe hak ettiği halde sistemde kalmayı tercih ediyor dedi.
iki bin yirminin dokuz aylık döneminde on sekiz bin iki yüz altmış iki kişinin emeklilik hakkını kullandı. iki bin on dokuz yılında ise yirmi dört bin yüz otuz bir kişinin emekli olup BES'ten birikimlerinin tamamını alarak ayrıldı. iki bin on dokuz yılında emekli olanlar sisteme toplam bir virgül altı milyar lira katkı payı öderken emekli olduklarında ise iki buçuk milyar lira geri ödeme almış oldu. Emeklilik Gözetim Merkezi'nce açıklanan on üç Kasım iki bin yirmi verilerine göre bireysel emeklilik sistemi ve otomatik katılımdaki toplam katılımcı sayısı yaklaşık on iki virgül altı milyon olurken toplam fon büyüklüğü de yüz altmış beş virgül yedi milyar liraya ulaştı. Devlet katkısı fon tutarı ise yirmi bir virgül iki milyar lira oldu.
Evet, e, MetLife Emeklilik Genel Müdürü Deniz Yurtseven. E, varsa yorum ve sorularınız efendim bakış et habertürk nokta com'a iletebilirsiniz. Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden de paylaşabilirsiniz. Deniz Bey, ne oldu? Niye çıldırdı bu tasarruflar tüm dünyada? Ee, yani ya Türkiye'de de mesela bakıyorsunuz bir taraftan işte e, iş yerleri e, kimi zorunlu kapanıyor, kimisi başka bir nedenden. Hele şimdiki süreçte tekrardan e, pandemi salgında kısıtlamalara gidildi. E, birçok kişi kısa çalışma ödeneği, işsizlik ödeneği, ücretsiz izin desteği alıyor falan. Ama bir taraftan da BES'te de inanılmaz bir e, yukarı doğru bir trend gidiyor. Bize önce bu tasarrufların tüm dünyada niye böyle geliştiğini, sonra da Türkiye'de niye geliştiğini bir anlatın bize.
Teşekkür ediyorum Noyan Bey. Noyan Bey, öncelikle iki ana unsur olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi dünyadaki aktivite seviyesinde bir düşme var. Covid öncesi, yani pandemi öncesi seviyesine göre tüm dünyanın toplam aktivitesinde bir azalma var. Ne demek istiyorum? Bunu ölçen bazı K P I'ler var, yani göstergeler var. Burada dışarıda yenen yemek sayısı, otellerin doluluk oranı, uçakların, uçakların doluluk oranı gibi göstergelere bakıldığında pandemi öncesindeki seviyeden kabaca gelişmekte, gelişmiş ülkelerde bile yüzde yirmi altında olduğunu görüyoruz. Gelişmekte olan ülkelerde bu daha da altında. Yani şunu söyleyelim, bir ekonomik aktivitemizde bireyler olarak e, yaptığımız aktivitelerde bir azalma var. Birincisi bu. Yani daha az harcıyoruz. Bunun önemli sebeplerinden bir tanesi tabii pandemi dolayısıyla önemli bir kesimin toplumun eve kapanması. İkincisi zorunlu ihtiyaçlar dışında lüks ihtiyaçların işte A V M'lerden şuradan buradan daha azalması. Birincisi bir tasarruf bilincini de tasarruf oranında artmaya imkan verdi. İkincisi de bireysel emek tarafına getirdiğimizde özellikle biz ilk pandemi çıktığında biz sektör oyuncuları olarak endişelenmiştik. Acaba burada yanlış bir tepkime olabilir mi katılımcılar tarafından? Mayıs-Haziran aylarında bir artan çıkış gördük ama ondan sonra bırakın çıkışı, pozitif bir giriş olduğunu görüyoruz sisteme. Bunun belki ikinci sebebi ise hem tasarruf alışkanlığı artması, sizin de işaret ettiğiniz gibi bireysel emek sektöründeki emekli yatırım fonlarının oldukça yüksek, geçen seneki iki bin on dokuzdaki yüksek performansından sonra bu sene de yüksek performansına devam etmesi. Aşağı yukarı bir baz olsun diye bir rakam vermem gerekirse emekli yatırım fonları ortalama yüzde yirmi sekiz yüzde yirmi dokuz civarında bir getiri sağladı şu ana kadar. E, enflasyonun ilk on aylık on bir olduğunu düşünürsek oldukça ciddi bir reel getiriden söz etmek lazım. Bu bahsettiğim yirmi sekiz yirmi dokuz civarındaki getiri, getiri ortalama bir getiri. Eğer siz burada daha doğru, daha yüksek performans gösteren fonları seçseydiniz, örneğin altın yatırım fonu veya dövizli fon, burada yüzde elli beşleri aşan altın fonlarında, keza yüzde otuz beşleri aşan döviz fonlarında getiriler söz konusu. Dolayısıyla bu yüksek getiriler de sanıyorum katılımcıların da dikkatini çekti ki bir de biliyorsunuz bunlara ilave olarak dünyanın her tarafında, hiçbir tarafında olmayan çok cömert bir devlet katkısı var yüzde yirmi beş seviyesinde.
Hı hı.
Bunu da yan yana getirdiğinizde diğer finansal enstrümanlara göre çok üstün bir performans gösteren bir, bir finansal enstrüman oldu bireysel emeklilik. Belki son olarak da böyle pandemi dönemlerinde insanların daha korumacı olmaları, geleceğe yönelik daha endişelerin arttığı bir dönemde özellikle belki pandemiden sonra işsizlik olabileceği endişeleriyle daha fazla emeklilik dönemine yönelik tasarrufların artmasına sebep olduğunu düşünüyorum.
Bir şey soracağım Deniz Bey. Şimdi e, dünyada bütün tasarrufların arttığını biliyoruz. Şimdi ben Türkiye özeline baktığımda e, iki gün önce Merkez Bankası'nın yayınladığı finansal istikrar raporunda daha keza bu konuya çok ciddi, Kasım raporunda bu konuya ciddi atıfta bulunuyor ve tasarrufların arttığını. Peki bu artan tasarrufların işte sizin söylediğiniz gerekçelerden kaynaklı evlere kapandık, harcamalarımız azaldı ve dolayısıyla biraz daha hani bu pandemi bize tasarruf eti ya etmemiz gerektiğini, yani köşede bir para durması gerektiğini anladı. Soru şu, bu e, tasarrufların, bireysel tasarrufların ne kadar B E S'e geliyor? Bir, bir, bir rakam var mı?
Şöyle söyleyeyim, öyle bir rakam yok ama şunu söyleyebilirim. Bireysel emekliliğin kendi içerisindeki trendlerine baktığımızda bir kere şunu söylemek lazım. Bireysel emek sistemini iki parça ayıracak olursak, bireysel emek ve otokatılım sistemi diye. Bizim bireysel emek sistemimiz son üç seneden beri aslında katılımcı sayısına göre bir büyüme göstermemekle beraber fon büyüklüğünde bir büyüklüğünde gelişme göstermeye devam ediyor. Bunu tespit etmek lazım. Giriş çıkışlara baktığımızda pandemi sonrasında bir önceki yıllarla aynı dönemlere karşılaştığımızda girişlerinde tabii ki yüzde on dörtler seviyesinde bir gerileme var. Ancak çıkışlarda yüzde yirmilerin üzerinde bir gerileme var. Hmm. Yani nette baktığımızda küçük de olsa bir sisteme giriş var. Ama bireysel emeklilik tarafında çok büyük, devasa bir yeni bir girişten söz edemeyiz.
Bir dakika.
O, öyle bir girişimiz yok.
Ya Deniz Bey bir şey soracağım. Şu, bu, buraya bir virgül koyun.
Bunu unutmayın lütfen bu söylediğinizi. Bir virgül koyun. O zaman biz şuna mı, şunu mu anlıyorum ben sizin söylediğinizden? Bireysel emeklilik sistemi özelinde bahsediyorsak. Ee, yeni giriş değil de biz çıkış olmamasından e, biraz mutluyuz gibi. Ben öyle mi anladım?
Hayır, böyle bir dönemde bakın bütün bankaların finansal sektörün aktivitesinde ister istemez eve kapanmadan dolayı bir düşme var. Biz bile tüm şirketler olarak ekiplerimizin sağlığını ön plana çıkardığımız için satış ekiplerimizi bile rotasyona sokarak eskisine göre daha az e, miktarda sahaya sürebiliyoruz. Böyle bir dönemde e, insanlarımız da tabii birçok insan da biraz daha bahsettiğim gibi yeni e, bir şey almakta e, tereddüt ediyor ve erteliyor. Dolayısıyla böyle bir dönemde biz e, girişlerin e, azalmasını mantıklı karşılıyoruz. Dolayısıyla ama e, çıkışlardaki azalma daha büyük olduğu için sevinmek değil ama şöyle sevinebiliriz. Sisteme girmiş katılımcıların sisteme olan inancının yükseldiğini gösteriyoruz. Şimdi ise böyle bir pandemi olmasına rağmen çok düzenli katkısını ödeyenleri sistemde olan katılımcıların çok sistemli bir şekilde katkılarını ödemeye devam ettiklerini, eskiden olduğu gibi çok hızlı şekilde karar verip sistemden ayrılmadıklarını görüyoruz ki bu aslında bireysel emekli olan sistemin içerisindeki bireylerin inancının arttığını gösteriyor. Ben bunun bir şekilde pandemi sonrasında buradaki özellikle yüksek getirilerin sistemde kalmanın getirdiği avantajların yeni girecek kişilerin de algılamasına yol açacağını ve sisteme yeni girişlerin hızlanarak devam edeceğini düşünüyorum. Önemli olan burada savunmacı olup böyle bir dönemde biz hala bir önceki sene yakın kadar yeni giriş almamız sevindirici bir şey.
Peki bir şey daha soracağım. Şimdi getiriler gerçekten e, yani ben de takip ettiğim kadarıyla son iki yıldır falan e, muazzam getiriler var e, sistemde. E, ortalama getiri bile yüksek. E, altın gibi işte e, Eurobondlar gibi noktalara geldiğimizde çok daha yükseliyor. Ne oldu da son iki üç yıldır, yani özellikle de iki yıldır bu getiriler, bestek getiriler e, yukarı doğru bir trend çizmeye başladı?
Güzel bir soru, teşekkür ediyorum. Şimdi e, size programa gelmeden evvel bir baktım geriye dönük e, geçmiş yıllara. Şunu söyleyebilirim, son altı yılda e, emek yatırım fonlarında altın ve döviz fonları en yüksek getirilere imza atmış iki fon.
Hı hı.
Ancak bunu sistemin başından beri baktığımızda, yani iki bin üç yılından beri baktığımızda ise aslında durum öyle değil. Hisse senedi fonlarının, esnek fonların daha yüksek getirileri, yani o, o günden bugüne baktığımızda en yüksek getiri bu iki fon tipinin karşılığını görüyoruz. Ancak dediğim gibi son beş altı yılda özellikle biliyorsunuz Merkez Bankalarının çok para basması, faizlerin düşmesiyle beraber gelişmekte gelişmiş ülkelerde altının tabii pandemi gibi belirsizlik ortamında daha parlak bir finansal enstrüman haline gelmesiyle altının çok yüksek seviyede prim yapması, yine gelişmekte olan ülkelerde yerel paraların değer kaybıyla dövizli fonların e, çok yüksek getiri getirmesi bizim bu enstrümanlara sahip emekli yatırım fonlarımızda da çok yüksek getiri e, sağlamasına imkan verdi. Dolayısıyla bireysel emekli yatırım fonlarının ana iki e, motoru, yani büyüme motoru son iki yılda altın ve dövizli fonları oldu. Bununla beraber e, bu
Böyle devam eder mi? Tamam, yo, devam edin, şeye devam edin. Yani ona devam edin, sonra böyle devam eder mi sorun var. Ona onu cevaplandırın.
böyle devam eder mi? E, şöyle devam etmesini bekliyorum. Şu anda biliyorsunuz Merkez Bankası'nın faiz artımından sonra e, mevduat faizleri de belli bir seviyeye geldi. Bono faizleri de şu anda işte on üç buçuk on dörtler seviyesinde. E, belki enflasyon bu seviyede korunabilirse faizlerin e, belli bir süre sonra yavaş yavaş düşmeye başlayabileceği, pandeminin de e, pandemi sonrasındaki dönemde düşmeye başlayacağını öngörürsek, o zaman tahvil bono fonları ve esnek fonlar ve hisse senedi fonlarının daha iyi perform edebileceğini öngörmek yanlış olmaz. Ama burada iki tane dikkat etmemiz gereken şey var. Bir tanesi enflasyonun düşüş trendine girmesi ki henüz belki erken, belki bir iki ay daha enflasyon yüksek seyredebilir ve buna paralel belki bir iki puan daha faiz artışı görülebilir.
Evet.
Enflasyonu kontrol ettiğimize inandığımız noktada ve pandeminin yavaş yavaş sona ereceği noktada benim kanaatim esnek fonların, hisse fonlarının, özellikle hisse senedi piyasasının çok ucuz olduğunu düşünürsek Türkiye'de, bunların önümüzdeki dönemde altın ve dövizli fonlara göre daha iyi perform edebileceğini öngörüyorum iki bin yirmi birin ikinci yarısından itibaren.
Ama benim anladığım şu, yani biz sistemin bir iki yılına bakıyoruz ama bütüne baktığımızda, sistemin bütününe baktığımızda herhalde hisse senedi fonları açık ara e, daha büyük bir getiri sağlamış katılımcıya, o fonu seçen katılımcıya.
Tabii.
Doğru değil mi?
Çok çok doğru, çok doğru. Sistemin iki bin üç yılından beri baktığımızda iki fonlar öne çıkıyor. Bir tanesi hisse fonlar, yine içinde hisse senedi barındıran esnek fonlar, en yüksek getiriyi sağlamış fonlar. Zaten bakın bir kez daha söylüyorum. Burada ortalama, ortalama getirinin altını çizmemin sebebi şuydu. E zaten bir şey daha aklıma, onu da bahsetmem lazım.
Hı hı.
Çok önemli bir trend değişikliği de gördük biz bu pandemiden sonra. Geçen sene yani iki bin on dokuz yılında toplam katılımcıların, sözleşme sahiplerinin sadece yüzde sekizi fon değişikliğine giderken bu sene bu rakam yüzde on ikilere çıktı.
Evet.
Yani kendi içinde baktığımızda fon değişikliği sayısı yüzde elli arttığını görüyoruz. Bu da aslında katılımcıların bilinçlendiğini gösteriyor.
Ama o, o da o da yet- Deniz Bey, o da yetersiz. Yani yüzde on iki dediğiniz rakam yedi milyon kişi içinde işte yedi yüz bin kişiden bahsediyoruz.
Yetersiz.
Doğru söylüyorsunuz, yetersiz ama nereden geldiğimize bakarsak uzun yıllar bu oranlar yüzde iki, yüzde üçler seviyesinde. Biz emek şirketleri olarak çok çaba sarf ediyorduk katılımcıları bilgilendirmek için. Tabii bunun fon değişikliğinin aşırısı da çok doğru bir şey değil. Çünkü aslında emek yatırım fonları uzun dönemli bir şey ama bazı trendlerden faydalanabilir diye uyarıyorduk, hatırlatıyorduk onlara fon değişikliği hiç yapmadıklarını. Şu anda son kısa sürede, yani altı sekiz aylık gibi bir sürede aşağı yukarı yüzde elli bir artış görmek sevindirici. Tabii bunun da önümüzdeki dönemlerde daha artacağını düşünmek de aslında yanlış olmaz. Çünkü burada çok yeni mekanizmalar da giriyor. İşte robo advisor'lar gibi. Hmm. Dolayısıyla ben fon değişikliğinin önümüzdeki dönemde de artacağını düşünüyorum ama bırakın hangi fonun daha çok getirinden bağımsız, sadece şunu söylemek bile yeterli. Ortalama fonların yüzde otuza yakın bir getiri getirdiği emeklilik sisteminde, yüzde yirmi beş devlet katkısıyla da kuvvetlendirilmiş bir sistemde başka hiçbir finansal enstrümanda böyle bir getiri yok.
Yok.
Dolayısıyla katılımcıların lütfen bu sistemde böyle zor dönemlerde de kalmayı, kalmayı başararak parlak günlere çok ciddi birikimlerle emek günlerinde bugünkü yaşam standartını düşürmeyecek bir gelir seviyesi ulaşmanı sağlayabilirler diye düşünüyorum.
Deniz Bey, bir şey soracağım. Şimdi ben hep şunu savunuyorum. Diyorum ki artık bu son özellikle iki üç sene içinde e, sistemden çıkışların az olmasının nedenlerinden bir tanesi de artık kişiler e, birikimlerinin, yani varlıklarının büyüdüğünü gördüler. E, ya, ya burada da bir, ya gerçekten bir para var ya, şuna bir dokunmayalım. Bak büyüyor da demeye başladılar. Bir varlıklar büyümeye başladı diye düşünüyorum. Ben, ben, benim görüşüm o.
Doğru.
Şimdi buradan şunu sormak istiyorum. E, ortalama kişilerin birikimi artık, yani bireysel emeklilikte rakamlarla konuşabiliyoruz. Çünkü bir hayli yol alındı. E, bireysel sistemde B E S'teki kişilerin ortalama büyük birikimleri, varlıkları ne oldu? Böyle bir rakam var mı elinizde? Yani bir şey söyleyebilir misiniz bu konuda?
Açıkçası bir süreden beri bakmadım ama elimdeki en son data on on iki binler civarındaydı. Hı hı. Ama teyit etmeye muhtaç. Bireyler girdikten sonra ilk yirmi dört ay ile otuz ay arasında kırılma zamanı. Yani bu otuz ayı aşan katılımcıların, sistemde iki sene, iki buçuk sene kalmayı başaran katılımcıların çok büyük bir oranının sistemde kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Bunun sizin de söylediğinizde eş anlamlı aslında. İlk iki senede fon miktarı iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira olunca en ufak bir ihtiyaçta veya bir finansal krizde ilk el uzatılan şey birikim burası oluyordu. Ama iki buçuk üç yıl sonra bu birikimler dediğiniz gibi on iki bin lira, on beş bin lira geçtiği zaman daha anlamlı ve emekli için bir anlam ifade eden seviyeye geliyor.
Evet.
Ve sistemde kalma oranı ciddi bir şekilde yükseliyor.
Yani şey diyorsunuz, evlilik gibi diyorsunuz yani.
E doğru, sabır, sabır etmek lazım. Sabretmek lazım. Bireysel emek sistemi aslında otomatik ödemeye bağladığınız zaman katkılarınızı hiçbir zaman emekliliğinize kadar el sürmememiz, düşünmememiz, zaman zaman bakıp belli periyotlarda oradaki gelişimi görüp mutlu olmanız gereken bir sistem.
Evet. E, fon büyüklüğü ne kadara geldi Deniz Bey?
Şu anda fon büyüklüğü sistemin yüz altmış beş milyarlar seviyesinde. Tabii bu e, ota katılım artı bireysel ikisi beraber on iki nokta altı milyon katılımcımız var sistemde. E, esas büyümeyi son üç yıldan beri O K S tarafında tamamlıyoruz. E, O K S tarafı bizim büyümeyi daha çok e, e, sağlıyor. Bireysel sisteminde beklediğimiz yeni açılımlar var. Sektör olarak da bunların başında tamamlayıcı emek geliyor. Bir kıdem tazminatı reformuyla beraber birleştirilmiş.
Hı hı.
Keza döviz hibesi uygulamasında bazı uygulama esaslarının daha netleştirilmesi gerekiyor. on sekiz yaş altına besin açılması var. Bunların e, zannediyorum ki önümüzdeki yıldan itibaren pandeminin de yavaş yavaş geride kalmasıyla beraber reform sürecinde e, gündeme geleceği ve tekrar bireysel emek sisteminin e, büyümeye geçebileceğini öngörüyorum. Çünkü orada da sadece O K S değil, bireysel emek tarafında da yapılabilecek şeyler var biraz evvel bahsettiğim gibi. Henüz ulaştığımız seviye on iki nokta altı milyon katılımcı Türkiye'nin emeklilik potansiyelini düşündüğünde çok geride. O nedenle bizim buraya biraz daha yeni açılımlar getirmemiz gerekiyor.
Anladım. E, Deniz Bey çok teşekkür ediyorum. E, süremiz doldu. Ağzınıza sağlık. Yayına katıldığınız için teşekkürler. İyi, iyi, güzel bilgiler paylaştınız. Tekrar bir araya gelelim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim her zaman.
Evet. Evet efendim. E, sistemi bireysel emekliliği konuştuk. MetLife Emeklilik Genel Müdürü Deniz Yurtseven'le. Ya bir iki noktanın altını çizip öyle paket, e, kapatayım. Evet, artık sistem yavaş yavaş emeklerini vermeye başladı. Varlıklar büyümeye başladı ama e, mutlaka iki tane önemli husus var. Bunu benden naçizane tavsiye, bunu yapın. Birincisi sistemde olan kişiler için e, mutlaka bir fon değişikliğini en azından senede bir kere yapın. Altı kere hakkınız var ama tamam altı kere değiştirmeyin. Çok fazla. Üç kere de yapmayın ama bir kere olsun değiştirin en azından bir kere. E, Fon sepetinizi, birikiminizin değerlendiği fon sepetinizi değiştirin ki birikiminiz daha da büyüsün. İkincisi, eğer sene sonları yaklaştığı için ona has ikinci önerim de, eğer imkanınız varsa biraz hani biraz daha fazla katkı payı ödeyebiliyorsanız mesela devlet katkısı imkanından yararlanabilirsiniz. Biraz daha yüksek yararlanabilirsiniz. Çünkü limiti asgari ücretinle sınırlı olduğu için biraz daha sene sonuna doğru, sene sonuna kadar biraz fazla ödeyebilirsiniz. Sonra tekrardan normal eski bandınıza dönebilirsiniz ama sene sonu devlet katkısından ciddi anlamda yararlanabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sundu.